<laughs> Ördekleri görüyorsunuz. Bahar geldi, doğa uyandı. <laughs> Biz motorcular da uyandık. Artık baharla birlikte nereleri gezersiniz? Her hafta o forumlardan, sosyal medyadan neler yazarsınız, kimleri kıskandırırsınız bilmiyorum. Karşılıklı birbirimizi kıskandırmaya devam edeceğiz ama. Çünkü işte bahar demek motora binmek demek. Ha, tabii kışın binenleriniz var biliyoruz ya da öyle dört mevsim sıcak havalarda yaşayanlarınız var. Ama bizim gibi öyle kışın çok üşüyenler için, baharı bekleyenler için motor sezonu geldi. Bahar gelince yollara dökülüyoruz ama önemli noktalardan bir tanesi özellikle kışın motoru çok fazla kullanmamış olanlar için e, motor yattı, siz de yattınız, reflekslerinize ne oldu? Demiştik bir yazımızda aslında, motosikletli kızda okuyanlar varsa mesela kapalı bir alanda bazı teknikleri tekrar geliştirebilirsiniz. Baharda motora binmeden önce demiştik, fren gibi e, ya da swerving tekniği gibi, onların hepsinden bahsetmiştik. Okumadıysanız lütfen okuyun. E, zaten bunların çoğunu biliyorsunuz ama bir de bunun psikolojik boyutu var. Yani motor yatarken siz de yattınız, sonra birden trafiğe çıkıyorsunuz ama o kadar mutlusunuz ki motorunuzla buluştuğunuz için birden gevşiyorsunuz. Oh ağaçlar, güneşler, güneş, kuşlar, böcekler, çiçekler derken işte orada bir hata yapma olasılığı doğabilir. Bugün biraz bundan bahsediyor olacağız. Bu konu üzerinde biraz konuşacağız sizle. Dedik ya, baharla birlikte coşmak normal, kimse sizi suçlamaz ama bu coşkunun içerisinde özellikle de motor gruplarıyla yapacağınız toplu sürüşlerde o hafta sonu hadi Şile'ye gidelim, hadi bir gözleme yiyelim ya da başka şehirlerde başka yerlere giderken, ah İzmir'de mesela Eski Foça'ya giderken diyelim. İşte bu gezileri yaparken dikkat etmeniz gereken bir şey var. Kendine güven iyi bir şey ama kendine güven bir yerden sonra bünyeyi de bozabilir. Bünyeyi bozarken bedeni de bozabilir. Güldüğüme bakmayın, aslında bu ciddi bir konu. Yani herhangi bir motor sürüş tekniği kitabı aldığınızda ya da bu konuyla ilgili bir yazı okurken aslında bunu görebilirsiniz. Fiziksel yetilerinizi nasıl tekrar kazanacağınızdan bahsederler. Nasıl yan yatıracaksınız motoru, viraja nasıl gireceksiniz, nasıl fren yapacaksınız. Tamam, bunların hepsi doğru. Ama motora uzunca bir süreden sonra tekrar bindiğinizde kafanızı nasıl toplayacaksınız? Yandaki arabaya bakmayı unutacak mısınız? Trafiğin çok ilerisine bakıp orada herhangi bir sürpriz sizi karşılayacak olabilir mi diye onları gözlemlemeyi unutacak mısınız? İşte bunlar önemli noktalar. <laughs> Bu arada çekimi yapamıyorum çünkü yanımda ördekler geziyor. Bunları göstermeden <laughs> duramayacağım. Zannediyorum merak ediyorlar. Motor kullanmayı da öğrenmek istiyor olabilirler ve ben çok geyiğe sardırmış olabilirim. <laughs> Burada sonlandırıyorum.
Dedik ya, motorun üstünde biraz zihni temizlemek lazım. Zihni temizlemekten bahsederken de aslında en önemli şey şu. Diyelim iş yerinde kötü bir gün geçirdiniz. Yani olmuyor mu, hepimizin başına geliyor. Çok sinirlendiniz falan ama sinirlendiğiniz ve lafı söylemeniz gereken kişiye söyleyemediniz. E o zaman sinir nereden çıkıyor? İşte motora bindiğinizde, arabaya bindiğinizde trafikten çıkıyor. Trafikte aslında vermeyeceğiniz tepkileri vermeye başlıyorsunuz. E ama motora binerken bu biraz daha önem kazanıyor. Yani arabada dışınızda bir kaporta var en azından. Motorda bir kaportamız yok. Kaporta direkt biziz. E, bedeni korumak lazım, ruhu korumak lazım, sevdiklerimizi üzmemek lazım. O yüzden özellikle bahar geldiğinde o motor coşkusuyla birlikte motora binerken en çok dikkat etmemiz gereken şeyin kafamızı temizlemek, zihnimizi temizlemek ve ilgi odağımızın sadece trafik olmasını sağlamak olduğunu unutmamamız lazım. Kimle kavga ettiğiniz, sevgilinizle hangi kısa mesajı atıp tartıştığınız, patronunuza neyi söylemek istediğiniz ama söyleyemediğiniz, bunların hiçbiri önemli değil. Eve kadar yarım saatlik bir yolunuz mu var? İşte o yarım saatte o molayı vermeniz lazım. O zihinsel mola sizi hayatta kurtaracak en önemli şeylerden birisi. İşte bahara girerken ve motorlarda tekrar gazı açarken en önemli şey, unutmamanızı istediğim en önemli şey bu. Bundan sonraki haftalarda Washington'un değişik yerlerinden, Amerika'dan yine sizlerle olmaya devam edeceğiz. Motosikletli Kızı YouTube'da, Amerika'nın Sesi'ndeki blogunda takip etmeye devam edin.